O sıralar henüz bir resim öğretmeni bile gelmemişti. O nedenle bu konunun bir eğitim, bir eğitiminin lisede veya üniversitede olacağıyla ilgili bir fikrim yoktu. Kütüphanede böyle İbrahim Çallıları, işte Şeker Ahmet Paşaları falan reprodüksiyonlarını yapmaya çalışarak başladım. Hakikaten çilesiyle daha güzelleşiyor bazen istediğin şeyle ilgili olan ısrarın. Ve bu da birazcık işin çile kısmına geliyor böyle ailenin bu kadar rahatsız olması yaptığın şeyden. Hatırlıyorum böyle bir ankesörlü telefondan babamı arayıp baba işte şimdi sınav sonuçlarına baktım ben birinci olmuşum falan dediğimde de şey dedi yani ne zaman geliyorsun falan dedi. Böyle hiç. Sadece hat yapmayı planlıyordum ama sonra bu konuyla ilgili de çok fazla kısıtlamanın olduğunu anlayınca maalesef o tasarım zevkini hissedemeyip o heyecanı yaşayamayacağımı fark edip hatla ilgili de umduğum süreci yaşayamadım. İşin içinde ciddi bir tasarım dengesi olduğunu fark edemedim. O nedenle öyle çok cazibesi ilk başta hissedilmedi. E, tamam abi bu işte yapılacak çok şey varmış gibi bir inanç oluştu bende de. Biliyor olduğumuz bütün plastik sanatlar disiplinlerine bakalım. Aslında hiçbirisinin sizin elinizin dışında hareket eden bir tarafı yok. Yani siz müdahale ettikçe değişiyordur ama Ebru'nun sizin dışınızda neredeyse yüzde elliden fazla hareket eden kendi dinamiği vardır. Videonun dili bunun için muhteşem bir fırsat. Sürekli bu konuyla ilgili çok ağır cümleler kuran bir insana bugün o yani karşı durduğu şeyde yaptığınız güzellikleri paylaşmak istemiyorsunuz. Ve bu bir acıyla da beraber getiriyor.